Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Azra'ya gideceğiz. Ve Azra'lara geldik arkadaşlar. Kanka sucuk alsak.
Sucuk evde var mı mısın?
Niye o zaman salamla yapıyoruz?
Salamla, ben salamsız pizza yemem. Asla yemem. Sosis alalım o zaman gel.
Sosis de ben sevmiyorum. Şunu al, biz yeriz evde.
Hepsini yemek için aldık arkadaşlar. Çekme çekme, çok kötü çıkıyor.
Şimdi poşete kaç, 50 kuruş mu poşetler?
Poşet 50 kuruş ama ben doğayı seven bir insan olduğum için poşet kullanmıyorum.
<laughs> Bırak bu yalan.
Yoksa 50 istedim.
Şimdi suyu, mayayı ve şekeri koyacaksın.
Demedi. Oha, tam bir su. Ondan dök geri çabuk.
Kanka bir su bardağı. Bunu kullan bitsin işte. Yarım zaten.
Bunu geri koy ya. Yani dök. Dök dök, onun hepsini dök, onun hepsini dök. Çok amaratımdır. Ay ak.
Az daha dökeyim.
Yok dökme, bu tam oldu bence. Arkadaşlar. Biz yanlışlıkla 5 katını falan yaptık galiba. Tam oldu bu.
Neresi oldu?
Napolyon pizza oldu bu. Oh. <laughs> Biraz kendine gelmesi için öyle yaptık.
Ne örttün üstüne anlat.
Sofra bezi, kazak, iki tane mont. Böyle. <laughs> Gördüm aşık oldum gözlerine.
Gözlerine tutuldum. Alem ne derse desin.
Varsa desin.
Kız ben sana vuruldum.
Kanka şuradan git havluyu.
Bileyim mi kanka?
Kanka üstüne oturdum lan resmen.
Ne güzel oldun kız.
Saçını. Kapat, ayağımla kapatacağım videoyu.
Hadi hadi hadi.
1, 2, 3.
Çok iyi oldu lan.